Selamlar. Bugün Howard Marks'ın e, piyasa döngüleri üzerine o düşündürücü dünyasına giriyoruz. Düşünün, Warren Buffett bile diyor ki, Howard Marks'tan bir not geldiğinde ilk açıp okuduğum şey odur. E, demek ki burada dikkat etmeye değer bir şeyler var, değil mi? Çoğu yatırımcı piyasa döngülerini sanki hava durumu gibi izliyor, hani etkileyemeyiz diye düşünüyor. Ama ya bu döngüleri anlamak o beklenen başarının gizli anahtarıysa? Tamam, hadi o zaman biraz daha açalım bu konuyu. Bu detaylı incelemede Marks'ın Piyasa Döngüsünde Ustalaşmak kitabındaki ana fikirlere odaklanacağız. Amacımız ne peki? Şey, döngülerin neden var olduğunu, yatırımcı psikolojisinin bu işteki o devasa rolünü ve tabii bu bilgiyi kullanarak piyasada nasıl bir avantaj yakalayabileceğimizi anlamak. Özellikle hani kitaptaki şaşırtıcı noktalara ve pratik derslere bakacağız. Başlangıç olarak e, bu döngüler neden bu kadar kaçınılmaz? Marks, sanki mevsimler gibi, gece gündüz gibi doğal ritimlerden bahsediyor. Bunu anlamanın en önemli şeylerden biri olduğunu söylüyor. Neden bu kadar temel bir konu bu?
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü döngülerin motoru, yani itici gücü biziz, insanlar. Ekonomik ve piyasa hareketlerinin temelinde aslında insan psikolojisi yatıyor. Yani açgözlülük ve korku gibi o güçlü duygular var ya, ha işte onlar olaylara verdiğimiz tepkileri şekillendiriyor ve piyasa hareketlerini normalin e, çok ötesine taşıyor. Marx bunu çok güzel bir benzetmeyle açıklıyor. Yatırımcı psikolojisinin sarkacı.
Sarkaç mı? Nasıl yani?
Şöyle düşünün, piyasa nadiren mantıklı bir orta noktada veya normal değerde durur. Pek durmaz yani. Tıpkı bir sarkaç gibi genellikle bir aşırı uçtan coşku, aşırı risk alma gibi diğerine yani korku, panik durumuna savrulur durur.
Bu sarkaç benzetmesi güçlüymüş gerçekten. Yani piyasanın adil veya dengeli olduğu anlar aslında.
Evet, evet, oldukça nadir.
Olduğu anlar çok az, öyle mi? Hep bir aşırılığa doğru bir eğilim var gibi.
Kesinlikle öyle. Sarkaç, yani zamanının çoğunu uçlarda geçirir, ortada çok az duraklar. O yüzden piyasada normali beklemek yerine bu aşırılıkları anlamak ve ona göre pozisyon almak şey daha mantıklı. Marx'a göre bu salınımlar insan doğasının bir parçası olduğu için döngüler zaten kaçınılmaz. Hatta şöyle düşünelim, bir partidesiniz, müzik coşkulu başlıyor, herkes piste fırlıyor, değil mi? Bu aşırı iyimserlik. Sonra tempo birden düşüyor, insanlar kenara çekiliyor, ortam sakinleşiyor. Bu da aşırı korku veya temkinlilik. Ama nadiren herkesin sakince sohbet ettiği o orta tempo hakim olur. Piyasada işte biraz buna benziyor.
Anladım.
Peki Marks'ın sıkça alıntılanan o sözü var. Tarih tekerrür etmez ama kafiyeli olur. Bu döngüler açısından ne ifade ediyor? Yani her döngü farklıysa geçmişten nasıl ders çıkaracağız?
İşte burada büyüleyici olan şey şu. Her döngünün kendine has özellikleri, tetikleyicileri, etkilenen sektörleri farklı olabilir, doğru. Mesela iki bindeki dot-com balonuyla iki bin sekizdeki finansal krizin nedenleri, detayları bambaşkaydı. Ama altta yatan o insan davranışları, yani o kafiye kısmı dediğimiz şey, şaşırtıcı derecede benzer kalıyor.
Yani o psikolojik tepkiler mi?
Başarısızlık da başarınınkini. Yani işler çok iyi gittiğinde insanlar rehavete kapılıyor, aşırı risk alıyorlar ve bu durum bir sonraki düşüşün e, temelini atıyor. Tam tersi de geçerli. Büyük bir krizden sonra insanlar ders alıyor, daha temkinli oluyor ve bu da gelecekteki yükseliş için sağlam bir zemin hazırlıyor aslında. Ama ne yazık ki finans dünyasında hafıza genelde pek kısa ömürlü oluyor ve aynı hatalar farklı kılıklarda karşımıza çıkabiliyor.
Anladım. Desenler benziyor ama detaylar farklı. Peki bu teorik bilgiyi pratikte nasıl bir avantaja dönüştürebiliriz? Yani döngüleri anlamak senin ve benim gibi yatırımcılar için somut olarak ne anlama geliyor?
Eğer bunu daha büyük resme bağlarsak, işte tam burada Marks'ın döngü konumlandırması, cycle positioning dediği kritik kavram devreye giriyor. Bu basitçe piyasanın döngünün neresinde olduğuna dair bir tahmin yürütüp portföyümüzün risk seviyesini ona göre ayarlamak demek.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın?
Şöyle, piyasa aşırı iyimserken, herkes kazanacağına emin gibi görünürken ve riskler pek umursanmıyorken daha savunmacı olmak. Tam tersine korku hakimken, manşetler felaket tellallığı yaparken ve varlıklar hani derler ya kelepir fiyatına düşmüşken o zaman da daha agresif olmak.
Yani aslında kalabalığın gittiği yönün biraz tersine gitmeyi gerektiriyor bu durum. Kulağa basit gelse de uygulaması zor olsa gerek bunun.
Birinci seviye düşünme basit ve yüzeyseldir. Aa, bu şirket harika, hissesini almalıyım. Bu kadar. İkinci seviye düşünme ise daha derin, daha karmaşık. Evet, şirket harika olabilir ama acaba herkes bunu biliyor mu ve bu beklenti zaten fiyata yansımış durumda mı? Piyasa bu konuda aşırı iyimser olabilir mi diye sormak.
Anladım. Yani sadece şirkete değil, piyasanın o şirkete bakışına da bakmak gerekiyor.
Aynen. Üstün yatırımcı sadece ne olacağını değil, piyasadaki genel beklentilerin ne olduğunu ve bunların ne kadarının fiyatlara dahil edildiğini anlamaya çalışır. Ve tabii ki her döngünün zirvesinde duyulan o çok tehlikeli cümleden kaçınmak şart. Bu sefer farklı.
Çünkü e, insan psikolojisi temelli dinamikler nadiren değişir. Bu tuzağa düşmemek lazım.
Peki tüm bunların anlamı ne o zaman senin için? Yani özetle şunu diyebilir miyiz? Piyasa sadece rakamlardan ibaret değil, insan duygularının ve psikolojisinin yarattığı bu döngüleri anlamak, o duygusal gelgitlere kapılmadan daha bilinçli ve potansiyel olarak daha karlı kararlar almamıza yardımcı olabilir.
Aynen öyle. Ve dinleyicilerimizi şu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Çevrenizdeki konuşmalarda, haberlerde veya hatta kendi hislerinizde piyasa duyarlılığının bir sonraki aşırı noktaya, yani aşırı iyimserlik veya aşırı korkuya yaklaştığını gösteren işaretleri nasıl fark edebilirsiniz? Herkes bir yöne doğru koşarken gerçekten o rasyonel ikinci seviye düşünen kişi olup aksi yönde pozisyon almak mümkün mü sizce? İşte bu sorulara vereceğiniz cevaplar sizin uzun vadeli yatırım yolculuğunuzda sandığınızdan çok daha belirleyici olabilir.
Gerçekten üzerinde düşünülecek önemli bir soru. Bu değerli bilgiler için çok teşekkürler. Bir sonraki derinleşilmesini incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.